Biraz fazla çiğ köfte yedim sanırsam. <sighs> Su da içmedim. Hiçbir şey içmedim. Sakızımı çıkartacağım, atacağım ya. Tamam, attım. Hadi birisi gelsin millet. Bir dakika. Ben canlı yayın açtım. <sighs> Yazdım kuzenime. Ah, ağzım yanıyor yine. Of, başlayacağım ya. Aklıma şey geçti bir anlık. Acaba şey yapsam. Neyse. Aklıma bir şey geldi de. Çiğ köfteyi sulasam mesela. Öyle yesem. Neyse, doydum zaten. Hadi birisi gelsin, birisi gelsin, birisi gelsin. Bir dakika, Efes'e de yazayım. Moderatör de yazdım. Benim canlı yayın moderatörüm Efes. Saçımı düzeltmem lazım. Tamam, saçım böyle iyi. Hala ağzım yanıyor. Abi yayındakiler ne yapıyor oğlum tuvalete geldiklerinde? Mesela tuvaletim geldi, şimdi yayınımı kapatacağım. Tuvaletim gelmedi de tuvalete gitmem lazım. Ağzım yanıyor. Neyse, geçti, çok daha hızlı olsa. Birisi gelene kadar uyuyacağım ben. Daha deminkine ne güzel iki kişi geldi. Ben bir yayını kapatacağım. Tamam mı? Yine birilerini yazacağım. Bir de bir şey alacağım. Hadi bay bay.